Merhaba arkadaşlar, iyi günler. İlk gün önce polen tuzaklarımızı açmıştık. 2 gün geçti. Pazartesi gün saat 3 sıraları şu anda. Polenlerimizi toplamaya geldik. Arılarımız ne kadar polen yapmış? Bunlara dilerseniz hep birlikte bakalım. Yanımda dijital terazimi ve kayıt defterimi de getirdim. Ne kadar polen aldık, hangi arıdan aldık. Bunları ben kaydedeceğim. Size şimdi polenliklerde ne kadar polen var, ne kadar polen olmuş bunları göstereyim. Polen çekmecelerimizi çıkardık. Arıların üzerine koydum arkadaşlar. Gün ışığından faydalanabilmek için. Arka tarafta kalırsa karanlık, kameramız iyi çekim yapmayabilir. Şimdi sizin de daha rahat görmeniz için şöyle çıkardım. Evet arkadaşlar. Polenlerimizi arılarımız taşımışlar. Buradaki küçük bir detay. Bizim arılarımızı geçen videomda anlattığım gibi polen taşıdılar. Yani şöyle arılar bakın şuradan giriyorlar, polen taşıyorlar şu anda. İzleyin bakın. Üstten genelde üstten giriyorlar. Ve bunların kimisi altından geçiyor. Altından geçenler de poleni bize döküyor işte. Biz bunları topluyoruz. Hem arımız gelişmeye devam ediyor, hem de biz de azar azar olsa da polen toplamaya devam ediyoruz. Topladığımız poleni iki günden iki güne buzluğumuza koyacağız. İhtiyacı olanlara kargolayıp göndereceğiz. Şöyle devam edelim. Diğer tarafta diğer arılarımızda da açık. Diğer kovanlarda biraz zayıf olanlar var. Onları açmadık. Yani bunlar da biraz daha az bir polen getirisi var ama sonuç itibariyle azar azar olsa da toplayacağız. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ben polenleri toplayacağım ve tartacağım ne kadar polenimiz çıkmış. Bunları da birlikte bakalım. Arkadaşlar polenlerimizi toplayarak geldim buraya kadar. Burada bir tane arımda polenin çok fazla olduğunu fark ettim. Ve bu arının polenini ayrı bir şekilde tartacağım. Geçen polen alışımda da bu arada bir farklılık görmüştüm. Bunu ayrı bir şekilde takip edeceğim. Polenlerimizi topladık arkadaşlar. İlk önce şu fazla polen aldığım arının poleni tartmak istiyorum. Defterime de onu da not alacağım. Şimdi ilk önce terazimizi açalım. Taremizi alalım. Evet, sıfır. Şimdi şunu dökmeden yavaş şunun içine bir koyalım.
Evet arkadaşlar, 79 gram polen olmuş bu arada ilk günde. Şimdi bunun üzerine bunu unutmayalım. Bunu not alacağız daha sonra. Şimdi toplam polenimizi diğer polenimizi de katalım. Dökmemeye çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden biraz yavaş koyuyorum. Evet. Arkadaşlar yarım kiloyu geçik polenimiz oldu. 2 günde. Bunu paylaşmak istedim sizinle. Şimdi ben her iki günde bir polen tuzaklarından gelip polenlerimi toplayacağım, aynalarını ve bunları not etmeye devam edeceğim. Bakalım ne kadar polen toplayabileceğiz bu sezon içerisinde. Her polen alışımda böyle küçük bir video çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel içerikler üretmeye çalışacağım sizler için. Hep birlikte öğrenelim, hep birlikte kazanalım, hep birlikte harcayalım. Bu kanalda hep birlikte buluşalım. Teşekkür ediyorum.